Merhabalar değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. yüz bir milyar T L net satış yaptı, Avrupa pazarını yapılandırdı. Yılın ilk altı aylık dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklayan Şişecam, Türkiye dışı üretimlerden yapılan satışların toplamını ifade eden uluslararası satışların konsolide satışlar içindeki payının yüzde altmış iki seviyesinde olduğunu duyurdu. İlk altı ayda Şişecam'ın toplam yatırımları on dört nokta altı milyar lira, ihracatı ise dört yüz seksen üç milyon dolar oldu. Bu dönemde iki nokta sekiz milyon ton cam üreten şirket, iki nokta iki milyon ton soda külü ve bir nokta dokuz milyon ton endüstriyel ham madde üretimi gerçekleştirdi. Şişecam Genel Müdürü Can Yücel, Avrupa pazarındaki toparlanmayla birlikte iki bin yirmi altıda devreye alacakları Bulgaristan, Türkiye ve İtalya kaplama hatlarının da etkisiyle katma değerli ürün satış hacmini artırmayı hedeflediklerinin altını çizerek, diğer yandansa Tarsus'ta inşası devam eden düz cam tesisini iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde devreye almayı planladıklarını belirtti.